Bismillahirrahmanirrahim. Suriye İdlib'deyiz. Suriye'de iç savaş onuncu yılını geride bıraktı. Bu savaş sürecinde yüz binlerce insan iç bölgelerden daha güvenli olan sınır boylarına, Türkiye-Suriye sınırına yerleşmeye devam ediyor. Bugün Suriye-Türkiye sınırında yaklaşık üç milyon insan yaşamaya, tutunmaya çalışıyor. Birçoğu çadırlarda, ağaç altlarında, inşaat halindeki evlerde hayatını idame etmeye çalışıyor. Hayrat İnsani Yardım Derneği olarak da İdlib Der Hasan bölgesinde dört yüz elli briket ev inşa ediyoruz. Burada bulunan çadır kentlerde yaşayan bu masum insanları briket evlere taşıyarak daha güzel, daha nezih, daha temiz yerlerde yaşamasını sağlayacağız. Bu projemize destek veren bütün bağışçılarımıza teşekkür ediyor. Cenab-ı Hak razı olsun diyoruz.